H R T Akdeniz ekranlarından iyi akşamlar sevgili seyirciler. Gündem özel programıyla sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, bizi izleyenler zaten biliyor. Yaklaşık beş günden bu yana, evet beşinci günümüz bugün. Her gün canlı yayınlarla sizlere Antakya'nın nabzını nasıl attığını, nabzını nasıl attığını anlatmaya çalışıyoruz. Farklı farklı konuklarımızla, siyasi konuklarımız oluyor, sivil toplum örgütlerinden e, farklı konuklarımız oluyor. Bugün de böyle bir program yapacağız. Şükür Antakya özellikle son üç gündür özüne döndü. Her zaman söylediğimiz bir şey. O olaylı geçen iki günü hakikaten bütün Antakya, bütün Hatay unutmak istiyor. Çünkü bize yakışan şeyler değildi. Göstericisiyle yakışan şeyler değildi, polisiyle yakışan şeyler değildi, yöneticileriyle yakışan şey değildi. Çaba gösterdik ve bizim gibi çaba gösteren çok sayıda kişiyi de bu stüdyolarda konuk ettik. Sağduyu mesajları için konuk ettik. Aralarında Alevisi vardı, aralarında Sünnisi vardı, sağcısı vardı, solcusu vardı. Her renkten vardı ama netice itibariyle Antakya'nın özüne dönmesinde büyük katkılar oldu hepsinin ayrı ayrı. İşte bugün de böyle bir canlı yayındayız ve ilk konuğumuzu e, sizlere tanıtacağım. Özgürlük ve Dayanışma Partisi Hatay İl Başkanı, emekli eğitimci kendisi aynı zamanda Sayın Süleyman Öztürk'le birlikte olacağız. Süleyman Öztürk'ten sonra da konuklarımız olacak. Ama şimdi Süleyman Bey'le beraberiz. Süleyman Bey, hoş geldiniz öncelikle.
İyi akşamlar. H R T ailesine çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar diyorum Sayın Öztürk. Gür bir sesle söylediniz elbette. Çünkü son üç gündür demin de ifade ettiğim gibi Antakya, Hatay özlediği tabloyu yakaladı. Ama üç gün öncesine dönecek olursak ne yazık ki istenmeyen manzaralar yaşandı. Hatta bu istenmeyen manzaralar arasında ee, Abdullah Cömert isimli yirmi iki yaşındaki bir kardeşimizi kaybettik. Onun dışında e, halen hastanede yatan iki tane daha vatandaşımız var. Birisi yanılmıyorsam Esat Tatlıoğlu'ydu. Böbreği alındı. Kendisine isabet eden gaz bombası sonrasında ve son olarak onun adını hakikaten anımsamıyorum. Özür diliyorum sevgili seyirciler sizden, bir kardeşimiz daha var. Gerçi adların da çok önemi yok. Netice itibariyle bizim insanımız hepsi. Bunların dışında çok sayıda güvenlik görevlisi de elbette yaralandı, zarar gördü. Hepsine ama hepsine Antakya olarak, bütün olarak geçmiş olsun diliyoruz. Evet, Özgürlük Dayanışma Partisi Hatay İl Başkanı Sayın Süleyman Öztürk, Özgürlük ve Dayanışma Partisi herkesin bildiği üzere toplumsal olaylara yakından, e, toplumsal olaylarla yakından ilgilenen e, ve bizzat içinde yer alan parti olarak bir siyasi oluşum.
Oluşumu.
İsterseniz sizinle şöyle bir girelim mi Sayın Öztürk? Yani bir değerlendirme yapalım. Ee, genelde Türkiye olarak bir değerlendirme yapalım. Özelde Hatay olarak bir değerlendirme yapalım. Ne oldu, ne bitti, ne oluyor aslında? Sonra sorularla devam ederiz. Buyurun.
Şimdi Hatay'da gelişen bir takım olayları Türkiye'den ayrı tutmak, Türkiye'den gelişen, Türkiye'de gelişen olaylardan cımbızlayarak e, değerlendirmemiz mümkün değildir.
Evet.
Türkiye'de gelişen olayların bir paraleli, protestoların bir paraleli burada da yaşanmıştır. Tabii ki bu protestoların bir e, hedefi yoktu. Belli bir takım e, yönleri yoktu. Biz bu olaylar geliştiği anda ilk baştan sona kadar hepsinde yer aldık. Ö D P olarak yer aldık. Bizzat kitleyle beraber yürüdük. Halkın yanında yürüdük. Halk ne dediyse beraber kulağımızla duymak istedik. Acaba nedir, ne değildir? Onları teker teker kendi kulağımızla dinlemek istedik. Orada gelişen bir takım olaylar hakikaten hepimizi üzdü. Antakya'daki gelişen, Türkiye'deki gelişen olaylar bizi çok üzdü. Şimdi İstanbul Taksim Parkı'nda gelişen olaylara bir baktığınız anda oradaki kesinlikle bir örgütlenmenin, bir örgütün veya o yöneticilerin dedikleri gibi çapulcuların veya sarhoşların yaptığı bir hareket değildi. Kesinlikle çapulcuyu biz şöyle, vatandaş olarak şöyle söyleyeyim.
Rahatsızlık duydunuz mu siz çapulcu kelimesinden? Rahatsız oldunuz mu? Vatandaş olarak yani.
Şimdi espri gücü gelişiyor bu çapulcu için. Sanatçılarımız da maalesef ben çapulcuyum diyor. Biz de çapulcuyuz onun deyimiyle, ama biz gerçek halkın yanındaki çapulcuyuz. Hı hı. Yani diğer tanımlara uyan bir çapulcu değiliz. Halkın yanında onun e, başbakanın tarif ettiği ve ona tepki gösteren, ona değil de düzene tepki gösteren insanlara eğer çapulcu deniliyorsa biz de çapulcuyuz. Evet. Bu konuda hiçbir e, tereddüdümüz yok. Şimdi Antakya olaylarını eğer e, tek başına cımbızlayarak değerlendirmeye tabi tutarsak, tabii ki Antakya'nın çok ayrı bir yeri var. Bu on iki Eylül öncesinde de ayrı bir yeri vardı. Diğer dönemlerde de ayrı bir yeri vardı. Bu dönemde de ayrı bir yeri var. Onun için demokratik kitle örgütleri olsun, bu olayları protesto eden arkadaşların olsun, bizlerin olsun çok ayrı bir kulvarda alıp incelememiz gerektiğine inanıyorum. Ee, Sayın e, Ali Bey, biz Taksim olayları olduğu anda oradaki insanlara ne yapmak istediklerini, nasıl bir yol aldıklarını partimizin genel merkezi hakikaten orayı inceledi. Nedir, ne değildir ve orada gelen tek şey, tek olgu bir partinin veya bir marjinal denilen hı hı. ekibin işi olmadığını, halkın kabuğunu yırtarak e, var olan düzene karşı bir başkaldırı değil de bir protesto etme, kendini ifade etme olayı olduğunu gördük.
Evet.
Antakya'da da gelişecek, diğer yerde de gelişecek. Biz burada Reyhanlı olayları olduğu anda biz genel başkanımız geldi. Genel başkanımızın yanında parti meclis üyelerimiz de geldi. En şiddetli bir şekilde Reyhanlı olaylarını protesto ettik. Reyhanlı halkının yanında olduğumuzu söyledik. Oraya gittik. Karanfillerimizi koyduk oradaki arkadaşların, ölen arkadaşların anısına ve hepsine rahmet dileyerek oramız, e, Reyhanlı'dan geldik. Burada şiddetle karşı çıkıyorum. Alevi Sünni olgusu yok. Bazı arkadaşlarımız yok Alevi, yok Sünni. Hayır. Olayın içinde tamamen ayrı bir e, protesto şekli var. Çok ayrı bir protesto, çok ayrı bir harmoni oluşmuş durumda.
Zaten Sayın Öztürk, size destek olmak amacıyla söylüyorum. Alevi-Sünni dengesi üzerinden gitmenin yanlış olduğunu ben de sizler gibi ifade ediyorum. Katılıyorum da size. Çünkü e, olaylar sadece Hatay'da, Antakya'da olmuyor. Yani bugün Erzurum'da, Konya'da, Sivas'ta, e, Erzincan'da her tarafta oldu ki orada bir Alevi-Sünni e, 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 kimlikleri üzerinden gösteriler yapılmıyordu. Hatta Alevi bile yoktu.
Ona, ona geleceğim Ali Bey.
Dolayısıyla size katılıyorum, evet.
Yalnız burada sosyalist düşünce sahibi olan insanlar sürekli daha duyarlı, daha, daha halkın yanında yer almaya çalışan insanlar olur.
Hı hı.
Dikkat edin, Reyhanlı olayları olduğu anda gene protestolar, gene ora, oradaki olayı kınama Uğur Mumcu alanında olmuştur.
Hı hı.
Gene belli insanlar yürümüştür, o olayı protesto etmiştir. Hiçbir ayrım gözetmeksizin olayları protesto etmiştir. O olaylarda biz de vardık. Protestomuzu yaptık. Bu olayların orada yürümesinin inanın tamamen tesadüfi bir olaydır. Ben isterdim ki Uğur Mumcu alanın yerine bir vali göbeğinde bir protesto olsun. Burada çıkan arkadaşlarımız, işte kanaat önderleri diyorsunuz, ben bunu pek fazla inanmıyorum. Akıl insanlar diyorsunuz, hakkı, halk bizden çok çok da, daha akıllı. Onu da biliyorum. Hep beraber gidelim, oradaki tepkimizi koyalım. Orada hep beraber bu olayların devam etmeyeceğini, bu baskıcı rejimin artık birisinin dur demesi gerektiğini, inanma, inanmamız gerektiğini ve protesto etmemize, protesto etmemiz gerektiğini söylememiz lazım.
Evet, peki Süleyman Bey şöyle devam edelim mi? Netice itibariyle şu anda, şu ana kadar siz e, Türkiye'de ne, ne oluyor, ne bitiyor, e, olaylar nasıl boyut değiştirdi, Antakya'nın kısa bir özetini yapmış oldunuz. Eğer özelde Hatay'a dönecek olursak, e, Hatay'da biliyorsunuz gösteriler bir Haziran günü başlamıştı. İşte bir haftayı devirdi neredeyse ve ilk üç günü e, çok e, kötü olaylarla sonuçlandı. İşte demin de ifade ettiğim gibi o olaylarda Abdullah Cömert isimli yirmi iki yaşındaki bir kardeşimizi kaybettik. İki tane de yaralı insan var. Bunun dışında o biber gazından, gaz bombasından etkilenen gerek güvenlik görevlisi gerekse göstericileri, onları da daha saymadık. Yani ben de etkilendim. Halen sesim dikkat ederseniz kötü geliyor. Sizler de etkilendiniz. Onları saymadan böyle bir e, sayı veriyorum. E, ne oldu Antakya'da? Niye böyle oldu?
Şimdi efendim ilk gün ben oradaydım ve kitle yürüyordu. Hı. İnanın o kitleyi yürüten, ben çoğu arkadaşa sordum. Kim bu kadar kitleyi getirdi? Herkes şunu dedi. Ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ben grubun en önünde yürüyordum. Hı hı. Yürüyüş esnasında e, Uğur Mumcu alanına geldik. Uğur Mumcu alanına geldiğimiz anda biz bir basın açıklaması yapılacaktı. Bir arkadaşımız basın açıklaması yapacaktı. O ara basın açıklaması yapılacağı anda biz dedik ki basın açıklamamızı yapalım, sonra dağılıp gidelim.
Evet.
Orada güvenlik güçleri e, konuşma yaptı. İşte dağılın, şunu yapın, bunu yapın. Ben de bizzat kendim, kendimi tanıtarak oradaki görevlilere şunu dedim. Dedim ki arkadaşlar, buradaki kitle kesinlikle hiçbir konumda olay yapmaya gelmemiştir. Olay olmaz. Sizden ricamız azıcık çekilin.
Hı hı.
Azıcık çekilin. Bu konuda biz Antakya hepimizin, belki en fazla yaşayacak olan biziz. Memur arkadaşlarımız buradan çekip gidecekler. Ama biz buranın yerlisiyiz. Babamız burada doğdu, dedemiz burada doğdu, çocuklarımız burada doğdu. Biz buralıyız.
Evet.
Azıcık çekilin, müsamaha edin. Şimdi devletin güvenlik güçleri bu konuda o gün hiç tole, tolerans göstermedi bize.
Tanı, göster, göstermedikleri için de olaylar çıktı diyorsunuz, öyle mi?
Göstermediler ve o anda ben biber gazını kesinlikle benim yüzüme geldi.
Evet, yüz.
Polislerin yanına geldiğim anda. Tabii ki ondan sonra çekildiler. Belli bir takım şey e, olaylar oldu. İnanın e, şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Benim de bin dokuz yüz seksenden önce e, olaylara vakıfım. Olayların nasıl geliştiğini, nasıl yol aldığını, kitleyi nasıl idare edilmesi gerektiğini az da olsa bir tecrübem var.
Hı hı.
Azıcık daha e, müsamaha edilseydi, belli bir takım e, gösteri anında müsamaha edilseydi, Hiçbir şey olmazdı.
Evet. Peki Sayın Öztürk, şimdi polisin tavrı zaten sadece sizler, bizler, işte vatandaşlar tarafından eleştirilmiyor. Orantısız güç kullandığı, sert müdahale ettiği artık hükümet nezdinde de konuşulan bir konu. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Başbakan'ın, işte Sayın Bülent Arınç'ın ifadelerinde de bu e, çok açık seçik bir şekilde ifade ediliyor. Evet, polis orantısız güç kullandı. Aslında benim biraz da şunu irdeleme, irdeleme ihtiyacı hissediyorum. Evet, polis orantısız güç kullandı, sert müdahalede bulundu. Hani derler ya, e, ya arkadaş tamam, e, hırsızın hiçbir suçu yok. Aslında biraz da onun üzerinde durabiliriz. Yani eğer hepimiz bir aileyiz, o şekilde değerlendiriyorsak gösterici kardeşlerimizin, eylemci kardeşlerimizin de üzerinde yoğunlaşabilir miyiz?
Evet.
Yani orada hatalar yok muydu hiç?
Şimdi Ali Bey şöyle bir şey söyleyeyim. Göstericiler hata yapabilir veya her türlü şeyi konuşabiliriz. İşte şöyle oldu, marjinal grup vardı, şu vardı, bu vardı.
Hı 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 hı.
Herkes hata yapabilir. Ama devletin hata yapma lüksü yoktur. Çünkü ben hata yaptığım anda e, belirli bir takım e, teyitleri var benim karşımda. Biber gazı da yerim, e, mahkemesi vardır, savcısı vardır.
Hı hı.
Ama devlet hata yaptığı anda toplumsal toplumsal gelişmelerin telafisi yok.
Telafisi yok diyorsunuz onun.
Bu olayların gelişme e, telafisi yok. Bizi dinlemesi lazım. O gün gene bir olayı anlatayım size. Bizzat yaşadığım olayı. Maksim Aile Çay Bahçesi'nde oradan yürüyordu grup. Bizi gene güvenlik güçlerinden üç arkadaşımız takip ediyordu. Gittim. Konuyu anlattım. Dedim ki takip etmeyin. Sorumluluk bende dedim aynı şekilde. Geri çekildiler. Tamam hocam dediler. Madem ki öyle biz geri çekiliyoruz. Hiçbir şey olmadan yüründü, gidildi. Hatta bazı arkadaşlar da geldi. Şimdi toplumu tutamazsınız. Çünkü bir örgüte bağlı insanlar değil bunlar.
Evet.
Şimdi eğer bir örgüte bağlı olmuş olsaydı durum daha farklı olurdu.
Durum daha farklı olurdu. Şimdi örgüt dediniz, örgütle ilgili devam edeceğiz. Bu arada sevgili seyirciler, Süleyman Bey, Özgürlük Dayanışma Partisi İl Başkanı Süleyman Bey demin bir çay bahçesinin ismini ifade ederek Maksim Çay Bahçesi. Ben de ifade edeyim. <laughs> Bizim arkadaşların zaten, ama bu arada Ahmet izliyor musun bizi bilmiyorum. Özgür kardeşim, Ahmet kardeşim, bir reklam borcunuz oldu bize, H R T'ye o parayı ödersiniz. Adınızı geçtik burada. Çok izlenen bir programda <laughs> adınızı geçtik.
Kesinlikle.
Onu da söylemiş olalım. Örgüt dediniz, örgütsüz bir toplumuz değil mi?
Şimdi örgütsüz değiliz. Bu insanlar orada örgütlendi.
Hı hı.
Şimdi geldiler, hiç birbirini tanımayan insanlar yan yana geldi. Orada örgütlendi. Orada yan yana geldi. Orada birbirini tanıdılar. Orada ideoloji sahibi oldular. Ama söylenen ideolojiler değil. Belli bir takım haykırışın ideolojilerini taşıyorlar bunlar. Yani yeter artık.
Yeter artık. Bu olaylar yargıyı ele geçirdiniz, YÖK'ü ele geçirdiniz, eğitimi değiştirdiniz, her olayı değiştirdiniz. Çocuklarımıza e, işte şunu yapın, bunu yapın, bu kadar çocuk doğurun, bu kadar e, şunu yiyin, şunu içmeyin. Bunların hepsine müdahale ettiniz. Artık toplumun daha fazla müdahale etme, etme lüksüne sahip değilsiniz.
Peki olayları bu boyuta bu boyuta ulaşması noktasında, olayların bu boyuta ulaşması öyle diyelim, e, kimin ne kadar payı var?
Şimdi demokrasi anlayışından kaynaklanıyor bu. Başbakanımız diyor ki ileri demokrasi. Şimdi demokrasi inanın tek başına hiçbir ifade te- teşkil etmez.
Hı hı.
Kim için demokrasiyi soracaksınız? Toplum için mi demokrasi yoksa kendi insanlarım için mi demokrasi? Evet, AK Partili arkadaşlarım için, yani AK Parti için sonsuz bir demokrasi var. Ama bunun dışında kalan kendi deyimleriyle yüzde elli diye hitap ettikleri kesim için acaba demokrasi var mı? İnsanların hak ve özgürlüklerini alırsanız bu hak ve özgürlükleri istemek için size mutlaka bir başkaldırı veya bir kendini ifade etme e, protestoları gelişebilir. Siz şey, e, diyemezsiniz. Neden protesto ediyorsunuz? Neden bunu yapıyorsunuz?
Dedi artık, demiş oldu.
İşte bu, bu olaylar oldu.
Hı. O zaman bir anlamda e, Sayın Başbakan'ın e, e, verdiği demeçleri siz Özgürlük ve Dayanışma Partisi olarak, Hatay ayağı olarak en azından doğru bulmuyorsunuz ve olayların bu nedenle biraz da boyut değiştirdiği ve geliştiği, çoğaldığını ifade ediyorsunuz. Doğru mu?
Şunu diyorum. Yani ben doğuya uzatılan barış dili, her neyse olmuşsa işte e, sebepleri ne olursa olsun ben onu tartışmak da istemiyorum.
Hı hı.
Belli bir takım e, oradaki nedenleri, etmenleri, amaları yan yana getirmek istemiyorum. Dikkat edin, bir barış dili uzatıldığı anda toplum kabul etti. Acaba başbakanın buradaki olaylara uzatacağı bir barış dili yok mu? Bir barış dilini uzatsa da bu olaylar kökünden demeyeyim de yani daha e, bu tansiyonunu indirsek daha iyi değil mi acaba? Ama bir bakıyoruz ki bu barış dili kullanılmıyor. Bu bizi üzüyor. Barış dili kullanılması lazım.
Hı hı hı.
Onu istiyoruz.
Böyle bir, bir sıkıntı var. Peki e, Süleyman Bey, şöyle devam edelim ve e, Programımızı da bitirelim. Sizinle olan programımızı tabii elbette sevgili seyirciler Süleyman Bey'le. Netice itibariyle demin de ifade ettiğim gibi bir Haziran'dan bugüne değin Türkiye'nin genelinde olduğu gibi Hatay'da da olaylar sürüyor. İşte iki üç gününün ne yazık ki e, program e, akışı içerisinde defalarca tekrar, tekrarladığımız gibi istenmeyen olaylara sonuçlandırdık. Ancak son üç gündür olaylar Antakya'da en azından dindi. Türkiye'nin genelinde çok ciddi bir e, yumuşama oldu. Antakya'da tamamen kesildi. Göstericiler aynı göstericiler. Polis aynı polis ise ne oldu? Niye olaylar bir anda duruldu? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, çatışmayı isteyen hiçbir halk, e, halk istemez. Çatışmayı hiçbir halk istemez. Bunu Alberto Einstein söyler.
Hı hı.
Hiç çatışmayı hiçbir halk istemez.
Polis mi istiyordu Antakya'da çatışmayı?
Hayır, hiçbir halk istemez. Buradaki süreci iyi takip etmemiz lazım. Ekonomik olarak almamız lazım, siyasi olarak almamız lazım, Suriye olarak almamız lazım.
Suriye olarak almamız lazım belki.
Orta Doğu'daki e, dengeleri iyi incelememiz lazım.
Değil mi? Bunu bunu hep unut, unutuyor muyuz Süleyman Bey? Yani evet, başbakanın tavrı e, çok da böyle tahrik edici oldu. Bu bir gerçek. Yani bunu sadece biz söylemiyoruz, herkes söylüyor. Ama öte yandan Hatay özelinde sanki Suriye'den kalma bir baskı, böyle bir gerginlik vardı değil mi? Bir de o, o da patladı herhalde.
Yani o bir etmendir. Yani etmenlerin içinde bir etmendir. Buradaki var olan e, ekonomik durumu da çok iyi incelemek lazım. Yani buradaki e, kapitalist dediği o tefeci,
Ekonomik durum iyi İsmail Bey, e, Süleyman Bey burada özür diliyorum sevgili seyirciler ya. Ya şimdi bunu çok açık söyleyeyim. Yani konuyu farklı bir yere taşımak istemiyorum ama bizim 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 yani hani lüks restoranlara gitme şansımız yok ama hani hayatımızda bir iki üç sefer gitmişizdir, oturacak yer bulamıyoruz ya.
onu bir başka programda
Hatay'ın öyle bir sorunu var mı bilmiyorum.
var tabii. Hatay bir milyon, bir buçuk milyon e, nüfuslu bir yer.
Onların belli bir kısmı gidiyor diyorsunuz.
Belirli bir kısmı gidiyor veya kıssası o değildir. Antakya, Türkiye.
Çapulcuların arasında yer almayan bir kısım mı?
Yani Türkiye'nin e, en ucuz lokantaları Antakya'da. Antakya'nın azıcık reklamını yapayım.
Yapalım tabii. Antakya'nın reklamını yapalım.
Şimdi bakın bazı şeylerin telafisi yoktur Ali Bey.
Hı hı.
Yani bir gencimiz öldü. Abdullah Cömert. Gencecik bir çocuk, yiğit bir çocuk. Ve hakikaten ben onun cenazesinde de konuştum. Delikanlım iyi bak yıldızlara bir daha göremezsin diye.
Hı hı.
Hakikaten göremeyecek o arkadaşımız yıldızları bir daha. O anneyi, o babayı, o insanları bir düşünün. Bunun hesabını kim verecek acaba?
Kim verecek?
Bir iki tane demeçle bunu bilmiyorum.
Verecek adam var mı diye düşünüyorsunuz?
Yani ben de çıkartamıyorum kimin vereceğini. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Evet.
Ama şöyle, bunu verecek kişilerin yönetimdeki iktidar olduğunu kesin dille de belirteyim. Eğer siz yöneticiyseniz, bir kurumunuz varsa oradaki gelişen olaylardan siz sorumlusunuz. Bu Abdullah Cömert arkadaşımızın ölmesi hakikaten çok çok büyük bir olay.
Evet.
Ve ben ailesine, tüm Hatay halkına başsağlığı diliyorum.
Başsağlığı diliyorum. Bu arkadaşımız Hatay'ın bir kaybıdır. Bu kayıp hakikaten bu arkadaşımızı ölümsüzleştirmek lazım. Çünkü var olan barışçıl bir e, protestoda, protestoda hiçbir amacı olmayan bir e, hiçbir amacı yani şiddete yönelik hiçbir amacı içermeyen bu arkadaşımızın e, böyle kaybetmemiz bizim için çok acı verici bir olaydır Ali Bey.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Süleyman Bey, katılım gösterdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.